Hemen şuradan şirket bilgilerini açayım. E, mühendislik, ısıtma, soğutma, havalandırma. Yani aslında bir sanayi binası yapılıyor, bir A V M yapılıyor ya da bir şehir hastanesi yapılıyor ya da işte ne bileyim büyük bir yer yapılıyor diyelim.
Evet. Evet.
Bunların ısıtma, soğutma, havalandırma sistemlerini yapıyor. Şimdi burada da en son aldığı iş e, şurada Gaziantep Şehir Hastanesi, e, bu bin sekiz yüz yetmiş beş yataklı yerin e, havalandırma işini aldı ve yaklaşık işte bir milyar T L'lik bir iş.
Hı hı.
Şimdi bir milyar T L'lik bir iş gerçekten bu şirket için çok iyi bir iş.
Hı hı. Evet.
Ee, geçen seneki cirosu altı yüz milyon. Bu sene ilk altı aylık cirosu beş yüz milyon. Böyle baktığımız zaman yani bu seneki yıllık ciro kadar şirket iş aldı ve dokuz ay içerisinde teslim edecek. Yaklaşık yüzde on üç yüzde on beş civarında da bir kar marjı var.
Evet.
Yani mevcut karlılığı bu sene de önümüzdeki sene de iyi gelecek. Şimdi bunlar devam eden, e, şeyler, yapımı devam eden şehir hastaneleri. Yani burada Antep'e yakın Diyarbakır var mesela bin yataklı. Ee, acaba bunu da alabilir mi? Şanlıurfa var bin yedi yüz yataklı, bunu da alabilir mi? Ee, ne bileyim işte İzmir var, Kocaeli var.
Evet.
Şimdi bu adam bu tip işleri aldığından dolayı e, bu firma bunu alınca benim direkt aklımda dedik, aa dedim diğer şehir hastaneleri hangileri? Eğer devamı gelirse iş alımları işte şuradan e, ne bileyim Şanlıurfa'yı alır, Diyarbakır falan alırsa o zaman e, bu karlılık daha da beklentiyle birlikte daha da yüksek karlılık gelecek beklentisiyle birlikte fiyatlar da bu bölgeler aslında alım noktası olarak kalacak.
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, onun için önü açık e, şirketin ihalelerini takip etmek gerek. Bunun dışında teknik olarak zaten şuradaki kırılım geldikten sonra şirketle alakalı ilk güçlü hedef buradaki çanak tamamlama hedefiydi. Bu da e, bugün gerçekleşti. Üstünde biraz attı ama tutunamadı. Genellikle zaten buradan bir gevşeme olması beklenir. E, bu gevşemede şuradaki bir önceki direnç noktası yani on iki on beş on iki bölgesi destek olarak çalışacaktır.
Hı hı.
Oralara kadar gevşedikten sonra tekrar e, yoluna devam etmesini beklerim.
Hı hı.
E, çünkü karlılık yüzde doksan daha iyi gelecek zaten.
Evet.
Bir sonraki hedef e, bu sefer on sekiz yetmiş seviyeleri olur. Yani buradan on ikiye geri çekilse de oradan on sekize gitse e, bize ne yapar? Yaklaşık şöyle yüzde elli civarında yine bir kar marjı potansiyeli bırakır.